Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA Mobile Türk Gücü serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz gibi tam olarak bir milyon yetmiş dokuz bin coinsimiz var arkadaşlar. Şimdi bugün biraz basma yapacağız. Transferlere bakacağız. doksanlık Çağlar Söyüncü falan ara, alabilecek miyiz? Onlara bakacağız. Şimdi şurayı bırak doksan yani Süper Lig değil, sıfırla kaydet. Pozisyon stoper olarak kalsın. <clears throat> Fiyat bir milyon yüz otuz bin coins. Tamam. Kaydettik dedik. Ülke bölge dedik. Nerede Türkiye? Heh, burada. Arama dedik. Hiçbir şey olmadı. O zaman sıfırla dedik. Kaydet dedik. Arama dedik. Oha, bir milyon yetmiş dokuz bin coins varmış. yüz yetmiş dokuz. <clears throat> Bakalım. O zaman kabak falan var ama hiç paramız yetmiyor maalesef. Bir de arkadaşlar başka şey var mı T C? Hani başka doksan gen var mı? Yani şey olarak arkadaşlar ne denir onlar, Pozi-, pozisyon olarak, ama biz bugün daha iyi birisini alırız. Arkadaşlar bu arada takımımız seksen dokuz gen ve şimdi bugün birisini doksan gen yapmayı şey çalışacağım. elli bini var. elli bini var. Şu binlikleri şöyle beş bin, beş bin, beş bin, seksen sekiz gen oldu. Herkesi basacağım buna. Herkesi bas bas. Arkadaşlar o yüzüğü basmayacağım. Zaten bir işe yaramıyor. Belki önemi vardır. Bari arkadaşlar biraz sonlarına kadar şöyle kalsın. Bir gen atlattık Özyakup'u. Ama diğerlerine şimdi antrenman kalmadı. Ama Cenk Tosun'a yapabiliriz. Zardes var bak. Aç dedik. seksen altı gen. Oha. Yalnız çok pahalıymış.
Ha, yetmiş iki bin coins. Güzel. Şöyle bir bassak. Çok pahalı oluyor. O zaman seksen bir gen yapalım. Cenk Tosun'u bugün doksan gen almaya kararlıyım. Hala seksen dokuz geniyiz. Hmm. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ömer Toprak'ı çalıştıralım. Moses'i basalım. Aç dedik. Hmm. seksen iki gen yapalım Ömer Toprak'ı. Yaptık arkadaşlar. Boost basacağız. Eğer doksan gen olmazsak evet. Beceri boostları. Şöyle etkileyen oyuncular. Hız. Çağlar Söyüncü. Şöyle bastık. Hızımız yedi oldu. Güzel. Bayağı hızlı oldu. Hakan. Hücum. Cengiz Ünder. Bastık. Ve bir daha basıyoruz. Ve hücumu da yedi yaptık. Şimdi iki yönlü. Bayağı bir para gitti vallahi arkadaşlar. Bayağı bir coins gitti. Coins'lere siz de bir like atarsınız ya. En az üç like arkadaşlar. En az. yüz bin coins da harcadık. Arkadaşlar bence şey böyle şey yapmayın arkadaşlar. Kazık yapmayın. Yoksa daha iyi para kazanırsınız arkadaşlar. Bu da benden size tavsiye. Orta bayağı bir var yalnız. Yani ve coins bitti yani. Coins bitti bitti. Artık doksan gen olmaz değilsek yani. Uf. Aha, top hakimiyetini de beş yapalım. <clears throat> Ve hazır mıyız? üç, iki, bir. Uuu, doksan gen. Arkadaşlar doksan gen oluyor milli güç. İlk defa milli güç doksan gen oluyor. Yuhu. Arkadaşlar size gerçek takımımı göstereyim mi? Bugün o takımı yüz gen yaptım bakın. Ve beceri geliştirdiğim, bilmem ne yaptım, bilmem ne de bilmem ne yaptım.
Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna geliyoruz. Daha fazla FIFA Mobile, milli güç veya normal takım istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan tam olarak üç like atın arkadaşlar. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. otuz aboneye yakın olduk arkadaşlar ve bay bay.